Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz yapıyorum, harita yapıyorum. Evet, harita. En sevdiğim şey harita yapmak. Ben biraz harita yaptım. Şimdi harita yapmaya... Lan bu şeymiş. Ulan. Ya. Şunu al. Şöyle. Evet, şimdi böyle. Ya pek olmadı ama.
Ne?
Bu ne?
Ne
Ya bu ne ya? Ya ne biçim şeyler oluyor?
Var ya.
Ne biçim?
Ayağıma bir şey oldu diyor. Çok para ver diyor böyle. Ver 200 lira ayağımı iyileştireyim diyor adamlar.
Ya.
Para alıyor. <laughs> Vay güzel.
Ya normaline dönsün. Ya oğlum ya.
Tamam mı?
Allah aşkına. Ya var ya, ben böyle map'i. Sil lan hepsini. Ya var ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. O aslında iyi şey ha. Örneğin. Ya. Böyle. <laughs> Şuna bakın. Nasıl bir harita? Böyle savaşacaklar abicim. Nasıl? Çok mu beğendiniz? Ha? Daha sonra troll harita. Ha ha. Çok troll bir harita oldu ya. Bak doğdukları gibi şuradan atlayacaklar ama Şöyle şöyle. Lan! Ulan var ya ben böyle haritanın. Ne biçim harita ulan bu? Ne lan ne? Tekrar yap. Evet, şimdi haritamız Gem Grab olmayacak. Büyük oyun mu olsa? Robo Lumber neydi ya? Buz savaşı mıydı? Büyük oyun buz savaşı. Bu ha, robot işgali. Aa, ben yapacağımı biliyorum. Abicim öncelikle şöyle bir zoom alabilir miyiz? Lütfen. Bir zoom alalım. Şimdi şunu. Tam şurada olacak. Hayır, böyle değil. Şöyle. Evet, şimdi. <laughs> Şuna bakın. Aa, böyle sadece burada dolaşacaksınız. Nasıl hep? İğrenç. Şöyle. Arkadaşlarımız burada doğacak. Robotları herhalde benim koymama gerek yok değil mi? Tamam, bu böyle. Daha sonra şuradan hesaplayalım. Şurada herhalde kareye atlanır. Evet, böyle kaleleri atlayabileceğiniz kolay bir sistem yaptım. Bu böyle olsun abicim. Yalnız şu şuraya zıplatabilir. Her neyse, sonuçta kaleye zıplıyoruz. Hayır, olmadı bu. Tamam. Oldu. Ve şimdi çağlarımızı yapmaya başlayalım. Geri al. Geri alsan sen şunu. Of.
Şuralar.
Ben yine de sağlık çalışanlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü kim ne hata yaparsa yapsın onlar o hataları hastanelerde, sahada
Ya.
Sayımız az oldu, kayıt sayımız nispeten az oldu hastalık sayısına oranla. O yüzden işte sağlık çalışanlarının borcu ödenmez diyelim.
Ya.
Hepinize de bir kez daha iyi akşamlar dileyim. Programdaki tatsız tartışmayı da Serdar Hoca'nın şekerine bağlayıp
Oğlum yakınlaş.
şekerle tatlıya bağlıyoruz.
Lan.
Çünkü gerçekten arzu etmediğim bir şeydi.
Ya.
Allah tarafından karşılıklı hoşgörüyle, anlayışla konuyu yatıştırdık. Arkadaki konuklarıma da anlayışları için teşekkür ediyorum. Serdar Hoca'ya da teşekkür ediyorum.
Ya var ya.
Salı akşamı görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Lütfen şuraya gel aptal şey. Tüm hep değil mi? Gel. Daha sonra yine gel. Tamam, dışı şimdi böyle kaplandı. Biraz daha şey olacak.
Şu ekranlara ne olmuş kesin.
Ya yanlışlıkla bunu silmişim.
Sağlıktan dayanan üniversiteye gidince bu dünyanın sonu da değildir.
Tamam.
Bir sene erken bir sene gecikmek de dünyanın sonu değildir. Onu da bilsin herkes de. Pek çok ülkede öğrenciler liseyi bitirince bir sene boş geçip sonra üniversiteye giriyor falan. Bunlar ayrı konular ama öğrenciler de tam olarak sınavlar ertelensin ya da ertelenmesin demiyorlar.
Heh, tamam. Böyle.
Onların da kendi işlerinde farklı fikirleri var. Yani biz ne kadar tartışıyorlar, onlar da o kadar tartışıyorlar. Öğrencilere geçen programda söz hakkı verdik bir öğrencimize vesilesiyle.
Böyle. Nasıl?
Orada da fikirleri çok açık ortada.
Hayır, böyle değil. Böyle de olabilir.
Yapılsın diyen var, yapılmasın diyen var.
Sonuçta buradan her neyse bu böyle olacak.
Ama dediğim gibi sınava daha iyi hazırlanan öğrenciler bunu bir an önce bu rekabeti geri kalacaklarını da düşünüyorum.
Güzel bence. Hemen bir yerlere çalı koyalım. Oo, böyle kaktüs olmaz.
Arkadaşlar tabii onu da ben bilmem tabii. Programın sonuna yaklaşıyoruz.
Rastgele kaktüs koy.
Son sözü de Sayın Serdar Savaş'a vereceğim hocam.
Fatih Bey, eğer görüntü biçiminde bir sınav yapma biçimi söz konusu olacaksa bu sınavın yapılmasında fayda var.
Buyurun hocam, özür dilerim.
Bu böyle olmamalı.
Yani şu görüntü çok rahatsız bir görüntü değil mi? Fiziki mesafeler korunmuş olaraktan sınav yapılıyor. Eğer bu görüntü Temin edebilirsek bir sorun olacağını sanmıyorum.
İşte o görüntüyü her yerde galiba temin edememişiz. Bazı yerlerde dediğiniz gibi çok iyi.
Şöyle.
Veliler ciddi sorun yaratmışlar dışarıda.
Lan oğlum bu ne lan? Bir sürü kaktüs oldu.
Bazı yerde bu dediğiniz gibi çok iyi görüntüler var. Bazı yerlerde ne yazık ki yok.
Bu kadar çok kaktüs olmasın.
Yani bir eşitlik sağlanamamış ortada.
Ara sıra olsun, resmen kaktüs diyarı oldu.
Bazı yerlerde dediğiniz gibi çok iyi. Veliler bir kere ciddi sorun yaratmışlar dışarıda. Bazı yerlerde bu dediğiniz gibi çok iyi görüntüler var. Bazı yerlerde ne yazık ki yok. Yani bir eşitlik sağlanamamış ortada.
Tamam, buralarda ıssız yerlerde kaktüslerimiz var.
Bu da aslında öğrenci aleyhine bir şey. Çünkü mesela geçen günlerde
Bir sürü kaktüs var. Fıçılar. Evet, fıçıları da unutmamak lazım. Ya. Şöyle.
Rica ediyorum lütfen.
Evet.
Arkada duruyor şu anda.
Ama hayır. Evet, şimdi burada böyle tamamlandı. Ama haritamız bitmedi. Daha yapacağım bayağı bir şeyler var.
Sayısını anlatıyorum.
Hayır, daha yapacağım bayağı hiçbir şey yok.
Sadece grafik değil bu.
Yanlış söyledim.
Buradan bakınca da 100 günlük vakalar olunca böyle gelince rakamlar yani topladığınız zaman da tutarlı değil yani o yüzden.
Bu buraya kadar gelecek. Tekrar buraya gelecek. Alın size harita. Nasıl?
Çünkü günlük vakaları
Çok şey bir harita oldu.
Yeni vaka sayısı.
Biliyorum.
İkinci günden başlamış ilk vakalar. Üçüncü günden 99. güne kadar hepsini tek tek topladığımız zaman bile İngiltere çok düşük kalıyor. Türkiye çok yüksek kalıyor. O açıdan burada bir hata var olabilir dedik baktığımız zaman.
Ya!
Hala da sanki bilemedim yani.
Böyle.
Bunu ben tekrar kontrol edeceğim şeyden. CDC'nin belki değişikliği.
Ben de kontrol ederim. Ben de kontrol ederim.
Fıçılar.
Hepimiz hata yapabiliriz ama birbirimizden
Çok sabır gerektiren bir şey. Çok zor bunu yapmak.
Farklı bir saygı davranmaya çalışıyorum herkese. Bu programın doğası gereği yıllardır kimseye saygısızlık etmedim.
Tamam, bilgisayardan bak kolay ama bu ne ya?
Çok özür dilerim.
Ya var ya.
Saçma olduysa. Sayın Gerek, bu vakalarla ilgili şimdi şöyle bir şey var. Toplumda inanış var. Vaka sayısı çok ve hastanelerde giderek artan
Kim yaptıysa bunu. Sadece bu olabiliyor. Retropolis.
bir durum var ve kontrol dışı çıkmak üzere.
Bu kadar çok saksı olur.
Ne
Olmaz. PSG ne alaka? Saçmalık ya. Spike'ın şeyleri var.
<laughs> PSG hiç olmaz.
Sizden önce ben söyledim zaten.
PSG çok var. Westland bu ne? Bak bak, ben bunu beğendim. Evet, beğendim. Haritamızı bitirelim.
Bir grafikte 3 İngiltere'nin çizgisi mor ile gösterilmiş ve vaka sayısı
İsmi Kaktüsler ve Duvarlar. Kaktüsler ve Duvarlar göreceksiniz.
daha fazla hastası var.
Ya bu değil.
Sayın öğretmenim, şuraya yansıtabilir miyiz? Şimdi İngiltere'ye bakıyoruz. İngiltere ne renk? Mor. Mor şu. Bu grafik yanlış hocam. Evet.
And ne? Walls.
Ya kimle arası var hocam? Sen de
Ya var ya.
Hakkı Bey'i kandırıyorsunuz. Serdar Bey bağırma.
Özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Böyle.
Diliyorum.
Save. Nasıl? Kaktüsler ve duvarlar. Arkadaşlar ben videoda önce bayağı bir harita yaptım. Size gösterebilir miyim? Bak bu şimdi yaptım. Bu ne lan? Dur, nasıl bir harita? MyMap koymuşum. MyMap iğrenç bir isim.
Bence böyle program olmaz. Böyle program olmaz hakikaten.
Aa, bu da yaptığım troll haritası. Sil bunu.
Ölüme gönderecek böyle profesör geri zekalılarla.
Serdar Hocam, Serdar Hocam kimse
MyMap sil ya. Whitball. Az önce de bunu yaptım. Autosave bu ne ya? Ben onu yapmadım abi. Desert Diamonds. Şey neydi lan o? Çöl şey. Her neyse hatırlamıyorum. Çöl elmasları. Brawl Maker. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Herkese öneririm. Ve görüşürüz.
Dikkatini çekmiş hocam.